You have to be honest with yourself. I look at myself. I'm not your typical basketball player. I'm undersized. The heart over height, you know. You know yourself. You know who you are, and you know what you want. If you don't struggle, you won't never see progress. No struggle, no progress.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle Ustaya Saygı Kuşağı'nda yeni dönemde Fenerbahçe Basketbol Organizasyonu'nda A takımı bireysel gelişim antrenörü ve altyapı elçisi olarak görev yapacak Ali Muhammed'i, yani orijinal ismiyle Boby Dixon'ı konuşacağız. Amerikalı oyuncunun filmlere konu olacak hayat hikayesinden kısa pasajları paylaşıp onun oyununda seviye atlatan Obradoviç'le ilişkisinden bahsedeceğiz. Tekrar edelim. Bu bir ustaya saygı kuşağıdır. Hazırsanız başlıyoruz.
They just can't get a wide open shot. It's not so much their defense. Look at this. The turnovers are killing them. And right now there's two seconds.
And the shot clock's still going. Muhammad's gotta dish it up from long range.
Oh!
And Muhammad, oh, Muhammad, was that serious?
Oh! Oh! <laughs>
Well, when you're having trouble from around the bucket, just jack one from half court. And that's what Muhammad did right there.
Uh, are you kidding me?
bin dokuz yüz seksen üç yılının Nisan ayında doğum sancıları başlayan Lavanda Dixon hastaneye yetişemiyor ve kocasının yardımıyla evlerinin merdivenlerinin altında Boby Dixon dünyaya getiriyor. Açıkçası çaresizlik içinde yaşanan bu zor doğum, fakir ve uyuşturucu batağındaki Dixon ailesi için o zamanlar günlük hayatın doğal manzaralarından biri olarak akıllara kazınıyor. Zor şartlarda uyuşturucu gölgesinde geçen hayatındaki ilk önemli darbeyi on üç yaşındayken yaşıyor ve kardeşi Brian sırtından vurularak öldürülüyor. Bu olayın ardından genç Boby Dixon da aile mesleğini devralıp uyuşturucu satmaya başlıyor.
Yudo hareketli. Ekpe Udoh. De Colo yardım getiriyor. Dışarıda Bogdanovic. Bobby tepede. Bobby Dixon.
Seversin ya, seversin.
Boby Dixon farkı bire indirdi. Beklenen üçlük geldi Bobby'den. Asist Bogdanovic.
Boby Dixon kendi hayat hikayesini kaleme aldığı Savaşçı Dipten Zirveye kitabında o dönemlerden şöyle bahsediyor. Uyuşturucu ailemi esir almıştı. Herkesi avucun içinde tutuyordu. Aslında onlara çok da fazla kızamıyorum. O günlerde ailemizin para kazanmak için çok da fazla seçeneği bulunmuyordu. Çünkü kimse eğitimli değildi. Uyuşturucu satmak, paraya ulaşmak, hayatta kalmak için en kolay yoldu. Boby ayrıca bu kriminal dönemde spor ilişkisini de enteresan bir şekilde anlatıyor.
Uyuşturucu pazarlıklarına rutin bir şekilde şahit oluyordum. Gördüklerimden kurtulmanın en iyi yolu kendimi farklı bir alana kanalize etmekten geçiyordu. O günlerde önümde iki yol vardı. Basketbol ve futbol. Ben kendimi daha yetenekli olduğumu düşündüğüm basketbola yönlendirdim. Bir gün evimizin arkasındaki araziye bir basketbol potası yaptım ve hayatımı o potaya ve o topa adamaya karar verdim.
Olmadı, çabuk koştular geri. Önemli değil. Fark altı sayı, üç buçuk dakika. Boby Dixon sorumluluk.
Neden olmasın ya?
Üçe indi.
Neden olmasın?
Üçe indi. Sayıyoruz. Sayıyoruz. yirmiden beri sayıyoruz. Haydi çocuklar.
Fakat işler başlarda bu kadar toz pembe gitmiyor. Boby Dixon on sekiz yaşında diğer aile üyeleriyle beraber uyuşturucu satıcılığından hüküm giyiyor ve hapse giriyordu. İki yıl süren mahkumiyet sonrası şartlı tahliye edilen Boby Dixon hayatında temiz bir sayfa açmaya karar veriyor. Gündüzleri bir kargo şirketinde, geceleri ise bir plajda çalışmaya başlamasıyla hayatının dönüm noktası yaşayacağı bir döneme giriyor. Çalıştığı plaj işindeki patronu bu çocukta güvensizlik ve disiplinsizlikten fazlasını görüyor. bir yetmiş sekiz boyundaki bu genç adamın basketbol yeteneğini keşfeden Brian McKinney onu burslu okuyabileceği bir okula yerleştirene kadar yanında çalıştırıyor. Sonunda Kentucky Community College Bobby Dixon'a kapılarını açıyor. Ardından Troy Üniversitesi'nde Toplum Hizmetleri bölümünü dereceyle bitirmiş olsa da o kariyerine bir basketbol oyuncusu olarak devam etme kararı veriyor.
Boby Dixon.
Yine her şey değişerek savundular.
Boby Dixon köşeye.
Hadi Kalinic.
Kalinic üç sayılık atış. İsabetli değil. Bobby aldı hücum reboundunu. Boby Dixon ekme smaçla. Boby Dixon nereden çıktın?
Boby Dixon profesyonel kariyerine başlamadan önce önünde iki opsiyonu masaya yatırıyor. N B A'yi zorlama ve Avrupa'ya gitmek arasındaki seçimi bir yetmiş sekiz boyu ve düşük fiziği nedeniyle N B A'de fazla süre alamayacağını düşünerek Avrupa'dan yana kullanıyor. Avrupa kariyerinde Le Mans, Asvel, Dijon gibi takımlarda forma giyen Boby Dixon iki bin on iki yılında Pınar Karşıyaka ile anlaşarak kariyerinde efsane olacağı ülkenin yani Türkiye'nin yolunu tutuyor. Pınar Karşıyaka ile bir Türkiye şampiyonluğu bulunan oyun kurucu iki bin on beş yılında Obradovic yönetimindeki Fenerbahçe ile anlaşarak Euroleague seviyesinde adını duyuracağı Düşler Arenası'na ilk adımını atıyor.
James Augustine perdesi, Boby Dixon elden mi alacak topu?
Atladı.
Attı kendini yere. Nikola Kalinic de geldi.
Kaptı.
Fenerbahçe mücadele ediyor.
İşte bu ya, işte bu.
Ekpe Udoh smacı vuruyor. Mola geldi Khimki Moskova'dan.
Obradovic'i gördün mü? Nasıl sarıldı Bobby Dixon'a?
İlk yarıda bir pozisyon vardı. Onu ekrana getirememiştik. İşte Željko Obradovic'in Bobby Dixon'a sarıldığı an. Bugünün özeti, belki de bu maçı kazanmanın anahtarı işte bu sarılma. Bunun devamını getirecek miyiz? Bakalım neler olacak?
Boby Dixon o günleri ve Obradovic'le olan ilişkisini şöyle tanımlıyor.
Fenerbahçe'ye gelirken rolümün biraz daha farklı olacağını tahmin ediyordum. Ama imza attığım gün böyle bir değişimden yüzde yüz emin olduğumu söyleyemem. Obradovic benden beklentilerini tanıştığımız ilk gün bana anlattı. O konuşmadan sonra kafamda hiçbir soru işareti kalmamıştı. Zaman içinde takım içindeki rolüm arttıkça parkede farklı işler yapabileceğim olan inancım da artmaya başladı. Fenerbahçe öncesinde oynadığım kulüpler beni skorer kimliğim için transfer ettiler ve benden saha içerisinde savunma yapmamı beklemediler. Obradovic beni savunma yapmam için ve takım için oynamam konusunda inandırdı. Aynı konu hakkında koç Željko Obradovic şunları söylemişti. Bobby'nin gelişim ve performansı insanlar için sürpriz olabilir ama benim için değil. Bobby her zaman büyük oynar çünkü büyük bir yüreğe sahip.
Bobby Dixon dışarıya çıktı, topu aldı. Jan Vesely perdede kaldı. Boby Dixon kendine bir pozisyon arıyor. Buldu atışı ve basket geldi. Açılış Bobby Dixon'dan, Fenerbahçe Beko'dan.
Evet, önemli bir skor olarak geldiği Fenerbahçe Beko'da önlenemez dış şutları, büyük yüreği, asla pes etmeyen oyun tarzı ve Chicago sokaklarında öğrendiği trash talk tarzıyla oyun içinde unutulmaz ikili mücadeleyle camianın efsane oyuncularından birine dönüşen Bobby artık Fenerbahçe organizasyonunda yeni rolüne hazırlanıyor. Ben kendisini bir iki yıl içinde Fenerbahçe Beko'nun sağ kenarında daha kritik rollerde göreceğimizden eminim. Bakalım zaman ne gösterecek. Evet arkadaşlar, yine bir solukta ustaya saygı kuşağında konuştuğumuz Boby Dixon içeriğimizin sonuna geldik. Kanalımıza verdiğiniz destek ve içeriklerimize gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.